Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size bir duyuru yapacağım. Ben dans hocası olmaya karar verdim. Bir tane kanaldan birazcık şey yapımı şeyi almış olabilirim ama o kadar da kopya yapmadım yani. Kodum dans hocası altı yüz doksan. Yar, yarın saat onda yapmayı planlıyorum. Ve ev böyle, içerisini de göstereyim size hatta. Hemen yüklenmesini bekleyelim. Arkadaşlar. Evet böyle. Biz burada yapacağız. Bu da bizim için üst yardım seçmenizi yardım edecek. Ve herkes düz üst giyecek. Lütfen çoğu kişi gelmesini rica ederim. Çünkü geldiklerinde onlara çok güzel danslar öğreteceğim. Ve çok güzel bir fotoğraf anımız olacak. Ve lütfen videoyu bitirmeden önce söylüyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aa, olmadı bir dakika. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.